Sence peder portrelerdeki gibi ihtişamlı, görkemli ve karizmatik olarak karşımıza çıkacak mı yoksa sünepe bir tip mi olacak?
Valla portrelerdeki herif zaten bayağı iri yarı böyle obez. Hani bana benzeyen ufakça böyle.
<laughs> Yok canım, sen şimdi şöyle bir baby face'in var.
Oldukça can sıkıcı bir herif. Sadece böyle poz vermiş sadece.
Sende bir baby face var şimdi. Bu adam öyle değil ki abi.
Yani bir de portrede bir de kim şöyle poz verir yani böyle.
O korku salmak için işte.
Ya ben anlamadım hani pedere sevilmesi gerekmiyor mu abi yani? Anlamadım ben bu şeyi. Hadi bakalım aç.
Bu orta çağda kiliseler korku salmak için.
En güzel tarafı da peder çıkmazsa içeride bu kadar konuştuktan sonra olur herhalde. Ha şu herif ha işte baksana abi tipe.
Bir gözü yok bunun ha bu arada.
Baksana ya kim böyle poz veriyor ya?
Ah, o sesleri geliyor ama biz şuraya bakalım. To the Reverend Prophet.
Hiç kasma.
Servant.
Hiç kasma. O yani el yazısı hani okunacak bir el yazısı değil çünkü o.
Peki tamam. Ben sana söyleyeyim. Şuradaki arkadaş bağırıyor.
Oo valla tekerleğe bağlamış herifi.
Ben şurayı bir süzeyim de. Neyse girelim.
Ben de öyle bir persona yakaladım biliyor musun? Aynı ona benziyordu. Böyle tekerleğe bağlamış herifi dönüp duruyor böyle.
Ya sadece yapımcılara şunu sormak istiyorum. Bu niye var abi?
Girdim.
Sence gerilim için mi var? Şu olay.
Mekanik işte. Güya kendilerince mekanik koymuşlar. Yani etkileşimi arttırdığını zannediyorlar herhalde kendilerince.
Ya yok abi, bu başka bir şey bence. Ben şurada bir günah çıkarayım.
Günah çıkar orada bir ya.
Sen bir git de biz patron değil, pederle bir şey yapalım.
Ben de çıkarmak istiyorum ama.
Ha, hide diyor ya.
Hi Joket. Bak oraya girip direkt şeyi demek istiyorum yani.
Mary.
Not!
Judas mı yazıyor üzerinde?
Mary Not. Kim var orada? Sen kimsin?
Oo, gözlerini çıkartmışlar.
My name's Blake. The outsider?
Judas mı?
Yabancı.
The father! I'm not anybody's father.
Baba.
I just
Ben kimsenin babası değilim.
Kimsenin babası değilim.
kill me!
Öldür beni.
Öldür beni. Beni öldürmelisin.
You have to kill me!
Beni öldürmen gerek.
Knoth is coming back.
Not geri geliyor.
Nat geri geliyor.
Mary ile beraber.
Mary ile birlikte.
Mary.
Onu incitecek ve ben konuşacağım.
He'll hurt her and I'll talk.
Mary kim? Sen kimsin ya?
If you kill me, he won't have reason to hurt her.
Eğer beni öldürürsen onu incitmek için sebebi olmayacak. Lütfen.
Please.
Mary bunun karısı mı?
Ha, eğer beni öldürürse.
Kızı mı? Getiriyor bak.
Bilemiyorum abi. Öldürelim tabii, ne demek. Pompalı mompalı yok mu? Ya zaten imkanım olsa seni öldürürüm de yani seni değil bunu yapanları öldürürüm ama öyle bir imkan da yok. Çıkayım da tahtıma oturayım bari ya.
Bu onun tahtı belli ki. Çok rahatsız bir tahta benziyor.
Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Şöyle bir bakalım. Haydi.
Hiding Confessional. Şeye saklan.
Tamam. Benim zaten şeymiş ya. Hikaye gidişatını ilerletecekmiş.
Saklan saklan.
Ne tarafa saklanacağız fark eder mi acaba?
Ben sanmıyorum.
Geliyor şimdi, pederle konuşacağız. Heh.
Geldi.
Affet beni peder. Günah işledim. Ben Outlast'ı sevmiyorum.
We found her, Josiah, trying to flee amongst the Skals.
Oho.
Evet, bu bayağı harbiden obez gitmiş.
Not the actions of a woman unburdened by an immaculate conscience.
Biraz geri gidebiliyor musun?
Karısıydı bence.
Bak getiriyorlar.
Eğileyim mi istiyorsun anlamadım.
Answer your yoke mate, He can't see you.
Ben hareket edebiliyorum abi ama. Ha dur şuradan da görebiliyoruz abi.
It's me, Josiah. Please, tell him I don't.
Let her go.
Bırakın. Mary çok üzgünüm.
Yazık be kadına. Ulan var ya bunların alayını. Lan şerefsizler!
God hates vanity. So do I. The outsider woman has this world's destruction
Zoomlasana şu kadına bir.
Bu kadında bir şey yok ki yazık.
in her womb. But Val and his apostate stole away the unborn enemy.
Ben göremiyorum çok iyi.
The fiend's father has escaped.
Oo bir şey söyleyeceğim.
He will bear her
Kolunu bacağını
Ha, bu şeyin
filthy heel before
ayıracaklar.
kızı bence. Çünkü babası kaçtı falan diyor yani.
dawn. We have only these few hours to find her and kill her and save this paradise from hell everlasting.
Bu kocası mı yani anlamadım.
Yani o bulup öldürmemiz lazım diyor.
Where is she?
Nerede o?
Where did Val take her?
Val'ı nereye götürdü?
Balonu.
Val kimse artık.
This is for you, Josiah.
Kadını çığlık attırıyor.
Make the woman scream.
Bakalım ne yapacaklar kadını.
Şey ya baksana uzatıyorlar.
Aa, şunlara bak.
Ya dayı da kocaman maşallah.
Ya abi çekil önümden.
Where's the woman?
Kadın nerede?
The womb that harbors the Antichrist.
Ha, şeyin Deccal'i doğuracak olan rahime sahip olan kadın nerede? Bizim Lin'den mi bahsediyor ya?
For the child unborn, I have no fear. Strengthen the rebellious angel. I have no fear.
Kadını bayağı uzattılar. Boyu 2 metre olmuştur büyük ihtimalle.
Tell Josiah to make it stop. God ain't got ears for simple whores.
Konuşacağım, söyleyeceğim.
Ne yapsın mecbur söyleyecek.
Where is the woman?
Nerede kadın? Val'onu nereye götürdü? Muhtemelen Lin'den bahsediyorlar.
Böylelikle biz de öğrenmiş olacağız ve onlardan önce ulaşmaya çalışacağız herhalde.
Hı hı.
I'm sorry, Mary.
Üzgünüm Mary, çok çok üzgünüm.
Where is the woman?
Kadın nerede?
The mines.
Madenlerde, dağda.
Madenlerde. Dağın orada.
Val has her in the mine.
Valon'u madenlerde saklıyor.
You'll never get her back.
Pedere bir zoomlasana.
Onu asla geri alamayacaksın.
Not before the birth.
Doğum gerçekleşmeden önce.
Ondan önce. Şu pedere bir zoomla ya.
We are the hands of the
Şunu bir yakından görelim.
Kimi? Şunu mu?
Lord.
Pederi ha.
We cannot fail.
The world dies screaming.
Biz Lord'un elleriyiz.
Thank you, Josiah.
Sonunda öldürecek büyük ihtimalle.
That's enough.
Nasıl vuruyor öyle?
Give the woman.
Hiçbir şey bile olmadı büyük.
Kadına bak bir de. Kadının parçaladıklarını görmek istiyorum aynen.
Ah be abi. Ay pardon. Vay içim şey oldu ha.
Ha.
Niye konuştuk şimdi öldüreceklerinin ikisini birden bile bile bu salak.
Her halükarda acı çektirerek öldürecekti abi. İşte acı çekmesine görmemek için.
Mines. Where the fuck are the mines?
Madenler nerede?
Şuraya baksana abi ya. Kemikleri dışarı çıktı. Hani kol kırılır yen içinde kalır derler ya. Öyle olmuyormuş be abi.
Kemiğe niye yen diyorlar?
Bilmem, eski dilde söyleniyor kemik dışında yani.
They always hurt women to punish men.
Başka bir anlamı daha vardır.
It's sick. It's cowardly.
Tamam. Çıkalım. Ya basıyorum abi. Niçin bu kadar böyle beni yoracak şekilde defalarca? Müzik güzelmiş yalnız. Bana gereksiz bir şekilde Eternal Darkness'ı hatırlattı. Tamam gidelim.
Devam et.
Hadi ya. Peki.
Şimdi madenlere gitmeye çalışacağım. Kim bilir ne kadar sürecek.
Benden mi bahsediyorlar bu? Bas gaza. Rüyanızda görürsünüz motherfuckers. Tamam. Bundan sonra ne yapıyorduk?
Yukarıda bir şey olması lazım ya.
Kesinlikle var da ben gözden kaçırdım ilk şeyde. Adam benim kafaya vurunca.
Şuraya zıplayacaksın.
Şurası. Kutu. Ah işte bu. Gelemezler bence buraya.
Bu pil var.
Zaten kapandı. Süper oldu. Neredeyiz şu anda? Kaktüs maktüs falan filan.
Günde doğmadı arkadaş bir türlü ya.
Büyük ihtimalle oyun bitince gün doğacak.
Yani anca hani.
Burada bir şeyler var mı?
Batman Arkham oyunları gibi bu da asla gündüz olmuyor. Hep gece.
Müziği duydun mu?
Senin abla orada gene. Yok başka biri.
Ya kesin üstüme atlayacak ha.
Kucağında çocuk var onun.
Şu bandajı alayım da. Sen uyut uyut teyze, benim sana bir zararım yok.
Acı çek çocuğum falan diyorlar.
Yok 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 teyze hiç. Aynen teyze.
Tamam, bandajı al kapıdan direkt uza.
Kapıyı kapatalım da. Aniden üzerime atlama riskini en aza indirmeye çalışalım.
Bizi mi arıyorlar? He's running away falan diyor.
Senin tarafına doğru koşuyor diyor. Bak bu da tabut yapımcısı herhalde. Çocuk tabutları yapıyor bu da.
Gün doğuya bak dost. Abi şey de açacağım ben mikrofonu. Yine yaklaşıyoruz. Bir şey var burada. Köşeden köşeden gidelim.
Lan Maceranın devam ediyor.
Kaç.
Sürgüncü. Pil mi var orada? Solda.
Nerede?
Yokmuş.
There's gotta be a way to stop the wheel.
Şeyi durdurmam lazım.
Bu ne? Çark. Bunu bir alalım bakalım. Şimdi nerede kullanacağız?
Ya burada bir yerde wheel durdurmanın bir yolu olması lazım dediğine göre. Bak sağda bandaj vardı.
Yok mu?
Geri gel. Şurada.
Oo. İşte benim senden tam istediğim bu. Sürgündeki kartal gözüyle bakışını atıp <laughs> gözden kaçırdığımız bir şey varsa onu yakalamanı istiyorum. Şuraya falan takacağız. Hiç sanmıyorum.
Arkandaki şey neydi?
Acaba şuraya mı?
Oradan girip buraya takacaksın.
Ha. Müzik güzel değil mi yalnız ya?
Yani ne oldu?
Oha. Bir şeyi kırdılar abi.
Ha, gelmişler.
Hay ağzına tüküreyim.
Abi işte mücadele edemiyorsun ki, en dandik düşman bile senin sonun yani.
Yani. Buraya gelmesin de.
Ya belli başlı düşmanlarla savaşamamanı anlıyorum da yani köyde gezen dandik tipler bile senin sonun olması benim canımı sıkıyor.
Gitti bence ya o. Şuradan bakalım dur.
World is a citizen. And we
Bence o kapıdan çıkıp gideceğiz abi. Peki kardeşim. Senin istediğin gibi olsun. Şimdi şurayı kapatalım. Tamam.
Yukarıya çıkacağız büyük ihtimalle. Evet, azıcık oyun. Abi ben gideceğim diyor bana.
Hı.
Bunu yapınca ne olacak? Bize alternatif yol mu açılacak acaba?
Wheel duracak, sen de o şeyden girip aradan geçeceksin.
That should do the trick.
Şuradan gireceğim işte.
Ne oldu be? Abi git. Şuradan. Nereye kaçacağız? Şöyle devam edelim. Düştü. Kalk evladım. Geliyorlar mı ya? Bunlar geliyormuş o. Bas gaza.
Orada pil var solda.
Ben şurada biraz takılayım ya.
Birkaç yudum al başlamışken.
Hı?
Birkaç yudum al başlamışken diyorum.
<coughs> Pek sanmıyorum hacı.
Bak pil var orada. Sağda.
Alacağım alacağım da şunlara gittim ona bakıyorum. Bakayım. Çıkalım burada o zaman. Pili alalım. Yok şimdi. Nerede acaba kadın ya? Şu tarafta bir şey yok.
Sen bence koş gir madene, hiç uğraşma.
Emin misin?
Yani eğer orada değilse.
Karşıma çıkarsa dost senden bilirim ha. O ne lan? Eyvah. Dost.
Hı.
Nereye kaçacağız?
Bak sağına soluna, çok karanlık, ben gözükmüyor ki. Bak oradan gidiyor.
Sanırım buradan geçeceğiz. Gerçi bu bizi yakalarsa orayı kırarak da gelir de.
The mine. There's gotta be a way through.
Hı, madene geldik.
There's gotta be way through dedi ya. Şunu mu iteceğiz lan yoksa? Hiç sanmıyorum.
İnek kanına saklanmak istiyor musun?
Holstein. Revenant yapalım mı şurada? Şöyle bir ortamda girer miydim bunun için abi?
İneğin içine.
Seni kovalıyorlar mesela.
İneğin içine mi?
Saklanabileceğim bir yer var. Şuradan hop.
Girerdim. Yani ne yapacaksın?
Evet, kanlı.
Hani iğrene iğrene girerdim yani. Oh bak bu mekan güzelmiş.
Buradan aşağıya kayacağız herhalde.
Mezba. Aynen oradan içinden geçeceksin belli ki.
Ya da bakayım. Mecbur. Başka yolu yok.
Jesus. Should have prayed for Refrigeration.
<laughs> Of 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 of, çok fena. Oğlum insan hayvan ortaya karışık.
İyi de abi amaç ne? Bunları niye öldürüyorlar ben anlamıyorum.
Ya Outlast'in ilk oyunda da ben bir yerden sonra şeyde öh demiştim ya. Açtığın her yerden ciğer, dalak, bağırsak çıkıyordu böyle.
Yani ha, amaç ne yani? Hani niye bu kadar fazla ölüm var etrafta? Niye sürekli bir şeyleri öldürüyor bu herifler anlamadım ki.
İlk gördüğümde mesela beni bayağı böyle bir şey yapmıştı. Aa şu neymiş bu neymiş lan falan dedim. Sonra iyi tamam anladık. Ciğer. Burada bir şey yok zannedersem. Buraya girdim ben ama.
Yok ki sen düz devam edeceksin. Orada kapı var bak önünde.
Şurada bir şeyler var mı? Onlara bakalım ben de.
Yani hayvanları niye bu kadar fazla katlediyorlar? Her şeyi böyle şey içerisinde bırakıyorlar. Buradan herhalde. Şunu çekeceğim. Kancayla ne yapacağım ben?
Et alacağız herhalde biraz burada.
Take.
Take. Kancayı alıyoruz. Ne için lazım olacak acaba?
Ben Hatun'un sesini duyuyorum bu arada yine. Sen duyuyor musun bilmiyorum da.
Yok canım yok, öyle bir şey yok. Sana öyle gelmiştir. Ne oldu lan?
Dedim sana duyuyorum diye.
Şuradan mı geliyor lan?
Olabilir.
Kaç oğlum Talha, kaç.
Orası açılmıyor.
Ne yapacağız abi?
Kancayı bir yerde kullanacaksın ama nerede? Bak sağa sola biraz.
Şurada değil.
Bu taraftaki bir şey kullanmayacaksın muhtemelen. Arka şuraya bak. Orada ne var burada? Hiçbir şey yok.
Buradan falan kaçmayacağız. Burada zaten bir şey yok. Oraya geri döneceğiz. Aa bir dakika. Ha bunları kaydediyor. Dur birazcık oraya.
Meat hung to cure. Hooks through their Achilles tendons.
Of, aşil tendonlarından asılmış hem de. Şuradan falan mı geçeceğiz?
Buradan mı girmiştik biz buraya? Hayır. Yok.
Buradan girmemiştik ama buradan çıktık.
Okey.
Geliyor mu ya o teyze?
Spread her lies. Spill her fouls.
Şu mu ya? Ha vallahi o.
Aynen.
Aman abla aman. Kancayı nerede kullanacağımızı bulmamız lazım. Koşmayalım dost. Koşmaya gerek yok. Peki. Ne düşünüyorsun? Kesin buradan oraya gideceğiz abi.
Da orada ne var? Yani.
İşte ne var onu da ben de bilmiyorum. Öğrenmek ister misin?
Mecburen.
Abla burada mı dikiliyordu ya az önce? Buradan soldan gideceğiz herhalde.
Muhtemelen.
Tamam, yavaş gidiyorum. Artık idare et. Aha. Bence koşacağız şimdi.
Şuradan işte bak. Orada kapıyı açtı işte.
Bence buradan aradan kaçacağız abi.
Ha, bu da olur. Aynen koş. Kancayı da sağa mı sokacaksın?
Hiçbir fikrim yok abi. Nereye sokacağız?
Oraya.
Sanırım buraya.
Peki ne açacak bunu buraya?
Evet.
Onu ne açacak o şey? Ha şunu çekeceksin.
Oo, oo, oo. Hadi, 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 hadi.
Bas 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 bas.
Basıyorum, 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 basıyorum.
Tamam koş şimdi.
Kay oğlum. Kay. Allah yakaladı, yakaladı. Dur. Teyzeye bir tekmik daha. He? Ağzına vururum böyle işte. Hı?
Sürekli suratından tekme yiyor kadın ya. Başka bir şey yok yani.
Yakından çekeyim şunu, dur. Baba baba. Nasıl koşuyor? Baba baba nasıl?
Okay.
Görüyor musun?
Fuck.
Olimpiyat koşucusu ya teyze.
Vallahi Usain Bolt gibi koşuyor lan.
Evet, şeyin arka tarafına geçtik sonunda. Gir bakalım madenlere.
Bas abi. Bas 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 bas.
That is the mine.
Deli karı gelmeden.
Where the heretics are. That's where they've got Lynn.
Sanırım burası ha.
Hı hı.
<laughs> Burası.
Oradan değil.
Çaresizlik. Bir dakika.
Şu sağdan mı? Şuradan mı? Hı. Orası değil belki.
Değil abi, değil. Bir dakika.
Şuradan.
Burası. Direkt orayı görünce böyle oraya yollanasın geliyor. Ne oldu? Kesin var ya bir bölümde biz böyle şey yaptık ya, bana ne vurdu lan falan diyor ya. Kesin orada da kıçıma kaktüs battı benim ha.
Bir şey. Aynen.
Yemin ediyorum bu oyun dalga geçiyor ya. Harbi diyorum dalga geçiyor. Başka açıklaması yok bunun.
Oyunda her taraf haç ve ceset, başka hiçbir şey yok ya.
Sevgili Marta. Anamızı belliyorlar. Sevgiler Talha. Bu mu? Kilitli. Kesin buraya başka bir yerden sürüne mürüne. Ha, şuraya mı atlayacağız?
Zıplayacağım mı? Bu ne lan?
Vay.
Wait.
Adam asmacı oynuyormuşuz okuldayken.
Wake up. Wake up.
Yani sonuç olarak evet, kızın kendini astığını bulduğunu doğruladık.
I'm still here.
Uyan uyan.
Uyan uyan.
Bir kameraya baksana bir. Neyi çekmiş aslında? Allah Allah.
Bak ses kaydı bile yok.
Tersten ses kaydı.
Dur bak.
İlginç.
Ben gitmem acı buralardan söyleyeyim. Burası biraz daha aydınlık. Jumped. Yapma. Dur şimdi. Dur ulan. Oradan mı geleyim onu mu demek istiyorsun? Ben şöyle ilerleyeyim diyorum. Orada kapılar oynadığına göre. Hayda. Pil var mı hocam?
Bunu anlamadım zaten. Anılarda bulduğum piller nasıl işine yarıyor yani?
İşte o anı ama başka bir şey temsil ediyor. Onlar da elektriksel beyin hareketleri. Ne oldu?
Ne oluyor oğlum bayrak?
İnşallah göreceğiz.
Ya bir şey çıkacak ya da geç de yani acele etme.
Bak! Bak ben sana diyorum, bu bayrak boşuna kıpırdamıyor. Ya abi yapmayın böyle şeyler ya.
Bir altta gözükmüyor ki arkadaş.
Şu oyun şöyle bir ortamda geçse çok daha ürkütücü olurdu benim için, biliyor musun bu arada?
Ne yazıyordu bir geri dönsene adam asmacada.
Chloe mi? O love, love, lovely. Bilmiyorum abi ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim pilim boşuna gidiyor şu an oraya bakarken. Aa, etkileşime geçebiliyormuşuz.
Çevirecek falan mısın?
Ha. Yani. Ne oldu? Bir şey değişti mi? Jesus'a mı şey yapacağız acaba?
Öyle dene.
Veya bunun... Oğlum bir tak tuk diye bir sesler gel. Bir dakika ya. Ceyran yapıyor. Şurayı bir kapatayım. Bir şeyler girecekmiş gibi oluyor içeriye.
Stres yapma. Seni öldürecek hiçbir şey yok burada.
Ama doğaüstü şeyler var.
İşte anılar abi.
Mesela şurada bir çocuk koşarak geçse ben şurada salarım kendime. <laughs> Falan yapsa bittim ben. Sevmiyorum abi o tarz şeyleri. Tut evladım. Şimdi nereye girdim biliyor musun? Ortada yani hayalet. Ana!
Arkada ne vardı?
Bu ne lan, bir şey geçti lan.
Gölge gibi bir şey geçti gene.
Tövbe estağfurullah.
Yürü yürü oraya yürü.
Ya arkadaş bir dur ya. Tüylerim tiken tiken oldu. Thank you Blake diyor. Kurtardık mı?
They're very generous of you. Çok bonkörsün falan. Kapatsana şeyi.
The Hangman game. Like Lynn and Jess used to play. The other half of this must be somewhere.
Hangman game.
Jessica would have left the hangman somewhere.
Bunu devamlı. Bunu şeye götüreceksin abi. O odaya götürüp şeye yapıştıracaksın.
For Lynn to find.
A Game of Hangman diyor.
Tamam işte götür şeye.
Bu zaten bizim şey yaptığımız.
Sınıfa götürsene o şeyi yaptın.
Tamam götüreceğim abi, götüreceğim. Birden review footage deyince acaba ekstradan bir şey mi çekti benim görmediğim diye bakayım dedim de. Benden bu kadar acı.
Işığı tam ayarlayacaksın şimdi.
Ha. Tutuyoruz.
Aynen geriye mi? İleri. Heh, ileri.
Now the letters, they're not lined up.
Daha da ileri.
Dur bakayım şu yandan falan mı oynayacağız acaba?
İleri götüremiyor musun zaten?
Bakayım. Bir şey kilitliyor sanki. Bakayım. İleri gitmiyor. Geri geliyor.
Sağa götür.
İleri gitmiyor. Şöyle yapsak. V on F ne?
Hı.
Unforgivable.
Unforgivable.
Affedilemez.
Sounds about right.
Doğru. Evet.
Bizimki ne halt yedi ya bu kız?
Bu arada bir şey yapmış belli ki ha.
Bu kızın ölümüne sebep olmuş oğlum bizimki. Muhtemelen uğraştı mı kızla, ne yaptı? Yani hani bullying mevzusu dediğimiz zorbalık mı yaptı kızı da intihar mı ettirdi?
Daha ben bundan sonrasını oynamam. Bu kız kesin gelecek. Garanti gelecek. Nereye gideceğiz bundan sonra?
Çık, muhtemelen bir şey olacak. Bir event yaşanacak.
Of.
Hatun gelecek dediğin gibi korkutacak morkutacak.
Geri döneyim bari şu.
Çıkışa doğru koş.
Gelecek ya. Geliyorsan gel. Hadi. Ayvayı yedik abi şimdi. Hadi buyur buradan yak. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi?
Aç kameranı gir karanlığa oğlum.
Alsana sen biraz da sen oyna. Hadi. Vallahi benim içim şişti burada. Ben sevmiyorum böyle şeyleri abi. Tamam böyle çıplak adamlar kovalasın bilmem ne olsun. Bunlarda sıkıntı yok da. Bir şeyler gelince ürperiyorum ben.
Nereden de buradan mıydı?
Ben sana yardımcı olurum ya.
Nerede buranın çıkışı ya?
Ya bir dünya pil harcadık bir de yani. Orada bir şey mi yapmamız gerekiyordu acaba ya?
Bu oda açık mıydı daha önce?
Değildi herhalde. Ya da buraya hiç şey yapmadık.
Açıkmış. God, Fate bilmem ne. Katolik okulları da hep zaten çok. Ya genel olarak zaten bu tarz şeyler beni rahatsız etmiştir de.
Bence kesin o Unforgivable dediği yer var ya, orada bir şey yapacaktık. Aa bak burası böyle miydi ya? Ha, jump diyor ama.
Aynen James. Gözümüzün önünü göremiyoruz ki oyun sağ olsun. Burası diğer sınıftı.
Burada bir olay var bence ya.
Unforgivable.
Arkasındaki şey mi açıldı acaba? Yok, jumped. Hiçbir fikrim yok abi. Nedir abi, anlamadım ya. Ha. Yok artık.
Jessica. Hadi canım gel. Bir halt görmüyorum zaten, gel. Jessica sen misin o? Yani gözlüğümü çıkarmış gibi hissediyorum şu anda kendimi.
Abi böyle mi görüyorsun lan?
He. Gözlüğü çıkaracak gördüğüm böyle bir şey yani benim de.
Allah yardımcın olsun.
İyi de ne abi, hiçbir şey görmüyorum ki.
Çin pavyonuna geldik herhalde. Şuraya doğru gitmemiz mi gerekiyor? O da bize mi geliyor?
Hide dedi lan.
Exit. Bu ne ya? Kutunun içine ne zaman girdik biz? Sen kızı herhalde dolaba mı koydun ki zamanında? Boğulup öldü mü kız? Yo, ne bileyim abi. Burada bir yerde ben sana söyleyeyim.
Arkamı döneceğim, çıkacak şimdi bam falan diye zaten. Gene.
İşte ben bundan dolayı oynamadım burasını. Şu anda yerlerdeydim ben.
Ne oldu sonuç olarak? Aa, pil.
Pil. Yapış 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 yapış.
Ya şükür.
Aman abi kullanma boşuna. Dur dur dur. Kapat.